14 Şubat 2023 Sevgililer Günü etkinliğimiz. Felsefe ve Edebiyatta Aşk paneli. Bu yıl Diyarbakır'dayız. 14 Şubat'ta. Yalnız 14 Şubat'ta daha önce 4 yıl boyunca bugüne kadar yaptığımız aşk etkinliklerinde sevgililer mutluluk hissettiği için başka hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece aşk yapmayı tercih ediyorlar. Onun için bu yıl biraz öne aldık ve 11 Şubat 2023 Cumartesi günü Diyarbakır'da Büyükşehir Belediyesi Konferans Salonu'nda Felsefe ve Edebiyatta Aşk başlıklı panelimizde 6 roman hakkında konuşacağız. Klasik dünya edebiyatının baş yapıtlarıdır bunlar. İlkini kim anlatacaktı? Furkan PALA. Hangi kitap Furkan?
Marquis de Sade'ın Aşkın Suçları. Le Crimine de l'amour.
Furkan Muazzam. Klasik dünya edebiyatının başyapıtları. İlham kaynağımız hangisidir? Platon'un Simpozyonu. Platon Simpozyon. Aşk üzerine yazılmış ilk kitap. Biliyorsunuz tanrılar ve tanrıçalar adına birçok tapınak yapılmıştır. Övgü dolu şeyler söylenmiş ve yazılmıştır. Sadece tuz üzerine bile 200 cilt kitap varken Eros'a bir tek kitap, bir tek sone, bir tek şiir yazılmamış. İşte bu kitap aşk adına inşa edilmiş ilk yapıt, aşk tapınağıdır bu. Ve biz bir kez daha onu inşa edeceğiz.
Diyarbakır.
İlham kaynağımız Platon'un Simpozyumu'dur. Furkan PALA ilk sunumu yapacaktır. Marquis de Sade, Aşkın Suçları. İkinci konuşmacımız
Ben Şener.
Gökay Şener. Hangi başyapıt?
Balzac, Goriot Baba kitabını size anlatacağım. İlhamım Platon Sempozyum.
Teşekkürler. İnsanlığa hizmet bu. Bir insan bile harcama lüksümüz yoktur. Aşk birleştirir çünkü güzellik insanları bir araya toplar. Sevgililer nerede buluşur? Bir güzellik önünde. Güzellik için inşa edilmiş bir yer önünde. İlham verici bir yer önünde. Acı çok, ilham az. İşte biz o ilhamı size sunacağız. Biz pastadan
Dilim vereceğiz.
ama bizimki hayatın olağan halinden bir
Dilim değildir.
Bizimki
Pastadan, aşktan bir dilimdir.
evet, aşktan bir dilim. İkinci kitabı Gökay Şener, Honoré de Balzac'tan Goriot Baba hakkında yapacak. Üçüncü başyapıtımız.
Ben sunacağım. Alexandre Dumas'ın Kamelyalı Kadın'ını. İlham kaynağım Platon'un Sempozyumu'dur.
Biz güllerle yürüyeceğiz, kamelyalarla yürüyeceğiz aşka. Aşk öyle bir avcıdır ki onun avı çiçeklerle ve bir bütün olarak kendisini sunar. İşte burada Yaren Yiğit, Alexandra Dumas, Kamelyalı Kadın ve dördüncü başyapıt. Dördüncü başyapıtı sunacak kimse
Ben sunacağım.
Busenaz.
Gaston Leroux'un Operadaki Hayalet kitabını size anlatacağım.
Hayaletler, gölgeler, bir kimseden gerçekten koparılmış gölgelerden biri. Gölgeler nasıl birleşir? İşte onun bir yolunu bize anlatacak. Busenaz, GÜÇLÜ, Gaston Leroux, operadaki hayalet. Opera, Nietzsche'nin dediği gibi Antik Yunan tragedyasının yozlaşmış hali. Ama biz aşkla yine dirilteceğiz onu. <laughs> Busenaz onu yapacak. Gölgeleri birleştirmenin farklı bir yolunu tercih edecek. Ona yolu soranlara Busenaz diyecek ki,
Simpozyondan ilham alın.
o bu başka bir yol, kendi yolun. Bu aşk yolu çünkü aşk başkadır. Ve geldik beşinci başyapıt. Beşinci başyapıt, kendimle arama mesafe koyuyor aşk. Aşk başka her şeyle kayıtsız yapar sizi. Eros bulun, bir Eros heykeli bulun, Eros her yerdedir. Ve her şey erojendir. Her şeyin üzerine şunu yazın. Aşk, işte bu aşk. Ve Eros'un üzerine şunu da yazın kırmızıyla. Kırmızı kan rengi. Bizim için zaman kandır ve akar. Aşkla, aşkla tükeniriz. L'amour, la mort. Aşk ya da ölüm.
Bizim yolumuz farklıdır. Çünkü yolu sorana senin yolun hangisi deriz biz. Çünkü aşk başkadır. Aşkın yolları ayırır insanları. Ama herkes yaşadığı şey aşk diyor. Marcel Proust da öyle diyor. Guermantes tarafı. Marcel Proust. İnsanın psikik varlığının derinliklerinde, karanlıklarda aydınlık bir fener gibi elini kolunu sallayarak yürüyor. Ne yaşadığınızı ama hatırlamadığınızı size kendisi yaşamış gibi anlatıyor. Bir sanatçı kendi yapıtını sergilerken şunu diyor. Hissettiğim gibi hissettireceğim. İşte o Marcel Proust. Bana istiyorsunuz diyor André Gide. Proust var. Hayat kısa, sanat uzun. Bana istiyorsunuz. Proust var. Aşkla her şey uzar. Bir damla aşk damlatın ve sonsuzluk içkisi olan o Ambrosia'ya kavuşun. Beşinci yapıt bu. Altıncı başyapıt.
Ben. Tabii ki de Albert Camus, Veba, La Peste. Onlar sağlık, hijyen ve hastalıklı yaşasınlar. Hastalıktan sakınsınlar. Ben tam vebanın ortasında olacağım. Ve ilham kaynağım Platon Sempozyum.
İşte Camus. Veba, bir salgın. Uğurcan Doğan sunacak. Bu çağımızın hastalığı. Pandemiden sonra, hepimiz eve tıkıldıktan sonra, hepimiz dersleri bile videodan kendimize bakarak dinlerken megalomanyak olduk. Güçlü ego değil, egoistler olduk. Hepiniz egoistsiniz. Kendinizi terapiye bırakmanız gerekir. Terapi Sokrates'e göre, Sempozyon'a göre kendiyle ilgilenmenin biricik yoludur, muazzam yolu. Kendinle ilgilenme. Terapi. İşte onun yolunu bize Doktor Rü Veba'da Uğurcan Doğan bu başyapıtı sunacak ve salgını büyütecek. Yer altındaki tüm iğrenç şeyler fışkıracak. <laughs> Uğurcan onu, o kaynağı keşfedecek.
Tam içine, tam ortasına.
Uğurcan,
Ama
bir salgın varsa önce biz yakalanmalıyız. Sokrates öyleydi. En sonunda onu ölüme layık gördüler. Ve o hiç, hiç çekinmeden O hiç tereddüt etmeden baldıran zehrini içti ve felsefeyi bize armağan etti. Sokrates şerefine, Sokrates'in şerefine ve aşka, Eros'a. Diyarbakır'da 11 Şubat 2023 Cumartesi günü panelimize sizi davet ediyoruz. Bu davet Olimposlu bir tanrı olan Eros'tan, tanrıların tanrısı. O ne zaman doğdu? Kimdi annesi babası belli değil. Herkes kendisini atadı Eros'a. İşte biz onun adına bir tapınak inşa edeceğiz ve gölgeleri birbirine bağlayacağız. İnsanları birbirine bağlamanın muazzam bir yolunu göstereceğiz size. O gün görüşmek dileğiyle. Hepimiz Furkan Pala, Gökay Şener, Yaren Yiğit, Busenaz Güçlü, ben ve Uğurcan Doğan aşkla selamlıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle ya da merhaba.
Hoşça kalın.